Sevgili arkadaşlar, merhaba. Bugün sizinle ben, daha doğrusu size ben küçük bir tüyo vermek için bir video yapayım dedim. Şimdi biliyorsunuz insanlarımız iş güç malum, çoğu insanın işleri durdu. Elinde 3-5 kuruş olan da parasını doğru bir şeylere yatırayım diye uğraşıyor. Yani parasının en azından elinde erimemesini sağlamaya çalışıyor. Şimdi benim vereceğim tüyo da bununla ilgili bir şey. Yani paranızı bana göre nereye yatırmanız, yani neye yatırmanız ve sebebini anlatacağım. Şimdi benim izlediğim, yani paramı, yani parası olan arkadaşlarıma daha doğrusu, ya da kendi ufak çaptaki parama yön verebilmek için bazı kere benim de şeylerim oluyor, öngörülerim oluyor. Yani bazı şeyleri takip ediyorum. Şimdi gelelim size vermek istediğim tüyoya. Yani paranızı nasıl değerlendirmeniz lazım bana göre. Bana göre elinizdeki dolarınız varsa pek kayıp olmayacaktır. Yani yüksekten almak da pek iyi değil tabii bu. Yani kazanabilmek için dolarda biraz daha zamana ihtiyaç var. Fakat benim bugün size dikkat çekmek istediğim şey altın. Paranızı bence dolardaysa bile altına çevirin. Yani benim kendi görüşüm tabii, bu size kalmış bir şey. Sebebini açıklayacağım. Sebebi de 2008 krizinde Amerika Merkez Bankası Fed büyük miktarlarda para basmaya başladı o sene. Benim bazı arkadaşlarıma o zaman tavsiye olarak dedim ki paranızı acilen dedim altına yatırın, dolara yatırmayın dedim. Çoğu bana güldü. Ya sen dediler müneccim misin falan filan. O sene dolar altının gramı 30 liradan 100 liraya fırladı. Şimdi diyeceksin ki bunun altından şu anda ne alakası var? Şu anda arkadaşlar FED çılgınlar gibi para basmaya başladı yine. Yani ben buna dayanarak altının çok uçuk bir şekilde fırlayacağını ve buna göre de erkenden tedbir almanızı öneriyorum. Nacizane.
Altın zaten zarar ettirmez hiçbir zaman. Ama dolara yatırım ya da euroya yatırım yapmak isteyenler bence bunu da bir göz önüne alsınlar. İnşallah bir faydam olur. Hepinizi seviyorum. Abone olursanız sevinirim. Olmasanız da canınız sağ olsun. Sevgiler, saygılar.